Anneciğim, birçok iş deneyimin olmuş. Çalışma hayatına nasıl başladın?
doksan üçte sigortalı olmaya başladım. Kömür deposu açtım. Bu şeyini sulandır biraz. Ondan sonra maden ocağı açtım. Maden ocağı işlettim.
Demek maden ocağı işlettin. Maden ocağında ne yapıyordunuz?
Vallahi kömürcülük yapıyoruz ya. Dedi ki biz bu kömürü kendimiz alıp kendimiz çıkartalım, kendimiz satalım. Daha uyguna satarız, daha ucuza mal ederiz diye. Bizim o Zonguldak'ta oturduğum semtte kömür yatakları var böyle. Kendi bağımız bahçemizde, yani kendi bağımızda olan bir yer. Başladık böyle, açtık, resmileştirdik. Çalışmaya başladım işte.
Kaç madenci çalıştırıyordunuz?
kırk tane çalıştığını biliyorum.
Kırk madenciye sözünü nasıl geçiriyordun?
Yani söz geçirir, herkes işini görevini biliyordu, ustaydı, ameleydi. Herkes görevini yapıyordu, başlarında duruyordum. Vagoncu ayrı, kürekçi ayrı, kazmacı ayrı, e, vinççi ayrı. Her vardiyanın.
Maden ocağına sen de giriyor muydun?
Giriyordum ve ben de çalışıyordum yani onlarla beraber.
Düğün çorbasının meyanesini yeniden yapan yarışmacımız ana yemeğe geçip tavuk etlerini çöp şişlere geçiriyor. Anneciğim, çok önemli bir soru sormak istiyorum. Yemekler yarın öğleye kadar yetişir mi?
Yarın öğlene mi?
Yetişir mi yetişmez mi? Açık açık söyleyin hanımlar. Çünkü limon soslu tavuk şiş yemek için sabah kahvaltı bile etmedim.
Ben bunun suyunu dökebilir miyim?
Döksen ne olacak anneciğim? Nasılsa yetişmeyecek. Nereye dökeceksin?
Koyacağım oraya.
Nereye?
Kettle'ı ona dökeceğim.
Yeliz döksün anneciğim.
Eli yağlı ya.
Maalesef olmaz anneciğim. Yarışmamızın kurallarına aykırı.
Çok ince sarma, ince batırma, geniş sar.
Yeliz, sen kaç yıllık gelindin?
on dokuz yıllık ama burada biraz heyecandan oldu ya.
Limon suyu ve zeytinyağıyla marine edilen tavuk etleri çöp şişlere takılmaya devam ediyor.
Limon soslu tavuk şiş. Hani limon soslu bilmiyorum, biz de yapıyoruz. Soslu yapıyoruz limon. Hani biz ayrı ayrı, bir ayrı yapıyoruz. Hani baharatlarla, yoğurtlarla terbiyeliyoruz. Onu bilmiyorum, bakacağız.
Kolaydır tavuk şiş. Şişe takacak mı acaba? Artık ne bileyim tavada mı kavuracak, saç kebap gibi mi yapacak? Bilemiyorum, gör, göreceğiz.
Ana yemek için cam kasede yumurta çırpan yarışmacımız hazırladığı çöp şişleri önce yumurtaya ardından da galeta ununa buluyor.
Çabuk döksene, kaldırsana koy.
Az oldu yapma, hayır çok. Benim de kafam karıştı.
Ha tamam tamam, şey katacağım içine.
Ne katacaksın?
Şeker.
Yeliz, şeker değil o.
Hayır bu sirke ama bunun içine şeker de giriyor.
Ne yapıyorsun gelin hanım, amacın ne?
Geri hızlanman lazım.
Hızlanıyorum hızlanıyorum.
Az koy, onu içine girmez, az ucundan koy.
Sushi'nin iç malzemelerini hazırlamaya devam eden yarışmacımız haşlanan pirinçlere şeker ve pirinç sirkesi karıştırıyor.
Anneciğim!
Efendim.
Ayten Hanım!
Efendim.
Su mu içiyorsun?
Yok şunu.
Sen koyamazsın anneciğim. Söyle gelin koysun.
Ben koy.
Tamam, teşekkür ederim.
Yanlış yere koyuyorsun. Buraya koyacaksın.
Hayır hayır buraya.
Hayır.
Haşlanan eriştelere bir bardak soğuk su ekleyen yarışmacımız California Roll ve somon nigiri sushi'de kullanacağı salatalığı soyuyor. Şimdi neye başladık gelin hanım?
İlk önce e, yengecimizin e, sushi'ye başladık.
California Roll'un içine neler giriyor?
E, salatalık, avokado. Ondan sonra
Bakalım tadını sen beğenecek misin?
eğer güzel yapabilirsem beğenirim.
Bence kendine de yap. Soya sosuna ve wasabiye batır ye. Cevizli keşli erişte için hazırlanan erişteler süzüldükten sonra California Roll için yengeç ve somon etleri dilimleniyor. Ardından avokadonun içi alınıyor. Gelin hanım, avokado seviyor musun?
Ben mi yemedim?
Yemedin mi? O zaman kesin bana verin. Nasıl yenirmiş size göstereyim.
He, benim bağırttın, elim bağırıyor zaten. <laughs>
Anneciğimin güzel elleri yandı. Çok geçmiş olsun canım annem.
Ay çok yanıyor, o kadar çok sızlıyor ki. Hadi kızım hadi hızlan, gözünü seveyim hızlan, rezil olmayalım.
Bambu hasırın üzerine kurutulmuş deniz yosunu yaprağı koyan yarışmacımız haşladığı pirinçleri tamamına yayıyor.
Biraz geri çekeceğim bir parmak kadar.
Hayır hayır, pirincini böyle yaptık kadar. Ben şimdi gördüğümü yapıyorum.
E, tamam şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi bunu ters çevireceğiz.
Ters çevireceğim.
Harika çevirdin gelin hanım. Bakalım nasıl olacak?
Şimdi içine yengeçlerimizi.
Çok olmadı mı?
Fazla koyma, iki tane yapacaksın. Ha bundan bir tane mi yapacaksın? Çok o Yeliz.
Dur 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 dur.
Bol koy. Malzemeden kaçma gelin hanım. Ben zaten böyle severim.
Yok yok çok tombul olur.
Şaka bir yana, malzemesi bu kadar çok mu olur?
Çok tombul yaptın sen onu, yaymıyor musun şeye?
Hayır canım böyle.
Bol malzemeli California rolumuz bambu hasırla sarıldıktan sonra üzerine balık yumurtası sürülüyor. Bu hangi balığın yumurtası?
Hiç yani yemediğim bir şey için bilmiyorum.
Bir kaşık alıp tadına baksana.
Hayır.
Lütfen yer misin gelin hanım?
Yemem.
Zorunlu lezzetine balık yumurtasını da süren yarışmacımız California rolu dilimlere ayırıyor. Kaç tane yapacaksınız?
Ama bu altı tane yapacak, bir ondan bir ondan koyacak.
Tamamdır.
Şöyle koy şuraya.
Ve California rollarımız hazır. Gerçekten güzel görünüyor. Zorunlu lezzetine devam eden yarışmacımız California rolları hazırladıktan sonra somon nigiri sushilere geçiyor. Somon nigiri sushi'nin özelliği nedir gelin hanım?
E, bunun özelliği diğerinden farklı olması.
Nedir bu fark?
E, bunun içinde ise yeşillikler var. Ama nigirinin üstünde sadece ton balığı olacak.
Çabuk ol kızım, yap.
Ton balığı mı, somon balığı mı?
Ama somon balığı.
Haşlanmış pirinçleri elde yuvarlayarak top haline getiren yarışmacımız üzerine dilimlenmiş somonları yerleştiriyor.
Oo, ya biz birini zor yiyoruz yani ikisini nasıl yiyeceğiz? Yaktılar bizi.
California Roll bugünkü suşinin adı. Belki bir değişiklik olur. İki gündür normal suşiydi. Bugün başka olabilir. Bilmiyorum içinde ne var. So- somun nigiri suşi. E, yemedim evladım bunları. Hiç yemedim.
California roll ve somon nigiri sushi için toz wasabi suyla karıştırılıyor.
Uuu, kokusu bir tuhaf.
Bırak onu tamam. Şuna tereyağı koy da yak şurada. Çabuk.
Tereyağı ne için gelin hanım?
Tereyağında kavuracağız keşi falan.
Ya. Evet.
Cevizi hazırlamadın ama.
Cevizini dövecek. O en son üstüne döker onu.
Keşli eriştede kullanılacak cevizler poşet içine alınıp merdane ile dövülüyor.
Tamam tamam şey et.
Tamam.
Onu biraz da şey der. Şey yap bakalım sen şimdi. Şu keşini de ezsen azıcık onu.
Şurada ezerim ben.
Erişteye devam eden gelinimiz keşi tereyağında kavurmaya başlıyor.
Bırak onu sen, yansın o yansın sen bırak.
Tamam Yasin saklıyor.
Sen başka şey yap tamam yansın o, bir şey olmaz ona.
Tereyağında kavrulan keşe haşlanmış erişteler ekleniyor.
Ama hepsini koyma. Ha? Koy koy biraz daha koy. Koy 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 koy. Kaselere koyarken cevizin üstüne dökersin. Dursun üstüne, kapatalım onu.
E yani.
Keşli erişte hiç yakışmamış bence de. Çünkü patates var yanında. Tavuk ayrı bir şey. Bence menü hiç güzel değil.
Bir de erişte, makarna. Makarna başka türlü. Suya koy, pişir getir.
Kıymalı tava böreğine geçen yarışmacımız evde kendi pişirdiği kuru yufkaları ıslatıyor.
Şimdi kuru yufkamı ıslayacağım.
Yufkalarını ıslıyor.
El açması yapsaydın hayatta yetiştiremezdin.
Yani.
Yani el böreği öyle onlarla olmuyor ki, yaş yufkadan olmuyor.
Tava böreği için ıslatılan kuru yufkalar yumuşamaya bırakılıyor.
Neyi yaptık? Makarnayı yaptık.
Çorbamız oldu. Şu zaten elimle hemen ovuşturacağım.
Anneciğim, erişteyi de çizebilirsin. Soğan salatası için başka ne yapacaksın?
Maydanoz katacağım, sumak katacağım. Başka bir şey yaptığım yok.
Sumak kat ona, sumakla.
Yarışmacımız kayınvalidesinin uyarısıyla kuru yufka ıslatmaya devam ediyor.
Tamam.
İşlerini de içine koy.
Menüsünü tamamlamaya çalışan yarışmacımız tava böreği için ıslatılan kuru yufkaların üzerine kıymalı harcı döküyor.
Kıymalı tava böreği olur, gider. Börek her zaman yaptığımız bir şey. Bilmiyorum elinde mi açacak, hazır yufkaya mı saracak, kıymayı nasıl pişirecek, soğanla mı, neyle pişeceğini bilmiyoruz ama her türlüsü gider kıymalı böreğe.
Gelinimiz mevsim salatayı hazırlarken kayınvalidemiz tava böreğini pişirmek için uygun bir tava getiriyor.
Yak şu orta göbeği. Koy koy o az. Yanar o. Yeliz koysana biraz.
Çok yağlı olur anne.
Yeter. Aç şu su ocağı aç. Böreğini katla.
Tava böreği için ıslattığı kuru yufkaları kıymalı harcıyla saran yarışmacımız mevsim salataya devam ediyor. Ne oldu anneciğim, gerildin mi?
Ben de geri...
İstersen üstünü değiştirebilirsin. Artık son altı dakika.
Gelin hanım, kayınvaliden sana çok kızdı.
Ne yapayım? Bu kadar sürenin içinde bu kadar.
Mevsim salataya neler girecek?
Ee, taze soğan, maydanoz, marul, havuç girecek.
Mevsim salatayı tamamlamaya çalışan yarışmacımız bir yandan da tava böreğini kızgın yağ bırakıyor.
Bir tane pişirip zaten altı dilim çıkar bundan.
Emin misin?
Çıkar.
Sofrasını hazırlaması gereken yarışmacımız bir an önce tava böreğini tamamlamaya çalışıyor. Hoş geldin anneciğim.
Hoş bulduk.
Son iki buçuk dakika.
Rende.
Masayı hazırlamadın ama en azından yemeklerin hazır.
Olsun yavrum ya, gittik ya.
Kayınvalideler masa hazır olmazsa puan kırar mı?
Bilemeyeceğim, kırabilir tabii. He, her şeyden kırıyor, bizden de kırabilir. Bilmiyorum, belki kırmaz. Yeter, yeter, yeter.
Salatam oldu.
Hadi bırakacak şeyi, sofran kaldı.
Son bir dakika gelin hanım. Yeliz nereye?
Masamı
Koş hadi koş. Son saniyelere girilirken yarışmacımız sofrasını kurmaya başlıyor.
yani son iki üç dakika.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.